Merhaba arkadaşlar. Bill Gates'in Microsoft'u küçük bir garajda kurup dünya devi haline getirdiğini biliyor muydunuz? 1955 doğumlu Bill Gates daha 13 yaşındayken programlama yeteneğini gösterdi ve ilk yazılımını geliştirdi. Tutkusunun peşinden gitmek için Harvard'dan ayrıldı ve çocukluk arkadaşı Paul Allen ile 1975'te Microsoft'u kurdu. Hayalleri neydi? Her masada ve her evde bir bilgisayar. 1980'de MS-DOS ile büyük bir başarı yakaladılar ve IBM bilgisayarlarının işletim sistemi oldular. 90'lara geldiğimizde ise Windows kişisel bilgisayarlarda baskın güçtü. Ama Gates burada durmadı. Servetini hayır işlerine yönlendirdi. Ve Bill and Melinda Gates Vakfı'nı kurarak yoksulluk ve hastalık gibi küresel sorunlarla mücadele etti. Bill Gates'in hikayesi, vizyonun ve azmin bir kanıtıdır ve özveriyle dünyayı değiştirebileceğinizi gösteriyor. Bu videoyu beğenin ve daha ilham verici başarı hikayeleri için bizi takip edin.